Arkadaşlar selamünaleyküm. Bilgisayarı açıyoruz. F2'ye basıyoruz. Şimdi Acer Nitro 5 bilgisayarımıza format atacağız. Evet, şimdi BIOS ekranımıza girdik. Ryzen 7 3750H işlemci var. Bilgisayarımızda security kısmına gelelim. Şöyle bakalım. Boot UEFI demiş. Evet, Security Boot Enable demiş. Burası muhtemelen hata verecek format atmamız gerektiği için dışarıdan. Şimdi security'ye geliyoruz. İlk önce bunun BIOS'una bir şifre koyuyoruz. 1 2 3 dedim. 1 2 3 dedim. Kaydettim. Buradan şimdi boot kısmına geliyorsunuz. Security'yi burayı disable yapıyorsunuz. Arkadaşlar F10 diyorum. Enter dedim. Şimdi bilgisayarımız bakalım F12 boot menü bunda. Evet. Görmüş olduğunuz gibi direkt işletim sistemimize geçti. Security boot'u kapatmasaydık arkadaşlar hata verecekti. Güvenli boot seçeneği işte açılamıyor gibisinden hata verecekti ve hard diskimizden başlamayacaktı. Yani BIOS'a şifre koymanız gerekiyor bu makinalarda. Şuradan da güneş geliyor kameraya. Şöyle. Arkadaşlar şimdi formatını başlattım. Kabul ediyoruz. İçerisinde hiç önemli bir şeyim yok dedi müşterimize. Şöyle iki bölüm oluşturalım. Bunu 150 GB yapalım. 150 GB C'ye ayıralım. 330 GB D'ye ayıralım. 150 değil de 200'e 200 yapayım ben bunu. Normal standart bir kullanıcı. Şimdi bazen D'yi falan kullanmıyorlar. Şöyle şuraya C'ye direkt 200 vereyim. Tamam. 200 GB oluşturdum. İleri dedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kurulum başladı. Daha sonra bilgisayar açıldığında işte kullanıcı adınızı gireceksiniz, parolanızı gireceksiniz vesaire falan. Sürücülerin driverlarını kuracaksınız. Tamamdır. Kanalıma abone olup bana destek olursanız arkadaşlar çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.